Merhaba, bugün beraber iki kilogramlık yoğurt yapacağız. Bunun için iki litrelik pastörize sütlerimiz var. Sütlerimizi tenceremize koyuyoruz. Sütümüz pastörize olduğu için kaynatmıyoruz. kırk kırk beş dereceye kadar orta ateşte ısıtıyoruz. Sütümüzü ara ara karıştırıyoruz. Evet, evet, sütümüz kırk iki dereceye geldiği için şimdi ocağımızın altını kapatıyoruz. Sütümüzü kabımıza alıyoruz. Kabımıza aldığımız yoğurda iki yemek kaşığı mayamızı ekliyoruz. Hafif bir şekilde karıştırıyoruz. Daha sonrasında mayalanmaya bırakacağız. Bu şekilde sardıktan sonra iki üç saat oda sıcaklığında bekletiyoruz. Daha sonrasında dolabımıza kaldıracağız. dört beş saat orada bekledikten sonra yemeğe hazır olacak. Yoğurdumuz bu şekilde hazır. Şimdi ise beraber çökelek yapıyoruz. iki kilo yoğurdumuzu tenceremize aldık. E, altını yakıyoruz ve hafifçe karıştırıyoruz. Daha sonra üstüne çekilmiş kaya tuzumuzu ilave ediyoruz. Tepeleme bir tatlı kaşığı. Hafifçe karıştırıyoruz. Yoğurdumuz kaynama noktasına geldiğinde yarım limonumuzu ilave edeceğiz. Şimdi yoğurdumuz kaynadı. Üstüne yarım limon suyumuzu döküyoruz. Ve karıştırıyoruz biraz. Şimdi ise beş dakika kaynatıyoruz. Daha sonra iki saat dinlendireceğiz. Sonra da süzeceğiz. Şimdi soğuyan çökeleğimizi süzüyoruz.
Şimdi çökeleğimizi süzdük. Burada böyle. Şimdi bunun üstünü kapatacağız. Ve üstüne ağırlık uygulayacağız. Ağırlığımızla birlikte beş saat bekleyeceğiz. Ağırlığımızı da bu şekilde koyuyoruz. Ve beş saat beklemeye alıyoruz. Çökeleğimiz hazır. Şöyle ufalıyoruz. Biraz ufaladığımız kısmı yanda şöyle göstereyim. Bu şekilde peynirimiz hazır. Çökelek peynirimiz. Kefir yapımıyla devam ediyoruz. Öncelikle e, kefir mayamızdan bir yemek kaşığı ilave ediyoruz. Şu şekilde süzüp bu şekilde koyduktan sonra plastik kaşığımız olması önemli. E, bir litre pastörize sütümüzü üstüne ekliyoruz. E, sütümüz oda sıcaklığında şu an yirmi üç dereceyi gösteriyor. Sütümüzü ekliyorum. Streç filmle ağzını kapattıktan sonra üzerine birkaç delik açıyoruz kürdanımızla. Şimdi ise e, bunu karanlık bir dolapta yirmi dört saat bekleteceğiz. Sonrasında hazır. yirmi dört saat dolapta beklettiğimiz kefirimizi açıyoruz. Plastik bir süzgeçle süzeceğiz. Şöyle. Evet, süzdükten sonra kefirimiz hazır oldu. Kefirimizden e, mayamız tekrardan çıktı. Adını da inci koyduk. Peynir yapımıyla devam ediyoruz. iki litre pastörize sütümüzü tenceremize ekliyoruz.
Sütümüzü yaklaşık bir kırk kırk beş dereceye gelene kadar kaynatıyoruz. Arada dibini tutmasın diye ısıtırken karıştırıyoruz. Şimdi sütümüzün kesilmesi için yarım çay bardağı sirkemizi ekliyoruz. Yarım limonumuzu ilave ediyoruz. Biraz karıştırdıktan sonra altını kapatıp kesilmesini bekliyoruz. Evet, peynirimiz hazır. Kestiğimiz peynirimize şöyle bakalım. Bu şekilde çok güzel. Toplamda üç yüz gram peynirimizi elde ettik. üç yüz elli gram da çökeleğimiz çıkmıştı.